Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Ali. En son attığım video altı yüz seksen yedi milyar sekiz yüz seksen altı katrilyon sekiz yüz seksen yedi trilyon sekiz yüz seksen altı milyar sekiz yüz seksen altı trilyon sekiz yüz seksen altı çarpı sekiz yüz seksen altı milyar eşittir. İşte neyse, yıldır atmıyordum. Dedim ki bir şey demedim aslında. Neyse başlayalım. Bakalım. Dur, dokuz bin şey var bakayım. Kabul et. Aman boşver. Neyse. Arkadaşlar düello oynayacağız bugün. Yani bugün ya da telefon. Aman boşver. Neyse bugün e, düello oynayacağız. Yakında Bay Moonlove'la da video gelsin işte, neyse. Arkadaşlar düello oynayalım. Ben mister P'ni seçtim. P. Ona mister P'in diyorlar bizim o P'in diyorlar böyle. Boş ver. Neyse başlayalım. Şu şey çok güzel tekme atıyor yalnız. Yusuf Hatice gel bakalım. Arkadaşlar burada altı yüz seksen yedi milyar yıldır oynamıyorum yani. Bunda hem oynamış oldum. Ne çabuk öldü lan. Neyse. Bye bye. Oğlum bu çantanın çekmesi lazım. Çekmesi lazım. Hadi bay bay. Öldürün onu. Yusuf Hatice diye birisi. Öleceksin bu arada, biliyorsun değil mi? Oha. altı yüz on canlı kurtardım. Onun da en son canı on dört kalmıştı. Neden sattım? Abi Barley çabuk ölüyor ya. Yani ben Barley'i çok sevmiyorum. İki, iki tane attım öldü. Pardon. Üç. Evet tekrar oynayalım. Arkadaşlar da ben daha iki bin kupam var yani. Em, bu kadar yani, iki kupa, iki bin kupam mı? Yani. O on dokuz elli dokuz. Bir dakika sonra saat sekiz olacak. Hadi bay bay. Bu çok kolaydı yalnız.
sekiz olmadı lan. Zaman yavaş mı ilerliyor? sekiz olmasını bekleyeceğim. Hadi bakayım. Bay bay. Kaçacağım abi. sekiz olmasını bekleyeceğim. Oha adamda ne var? İsmini unuttum. Lan sekiz olmuyor bir türlü. sekiz olur musun? Tamam. Bence sekizi beklemeyelim ya. Korktum ben. Korktum! Lan daha şimdi sekiz oldu ya. Niye şimdi bekliyorsun arkadaş? Sakla zamanı gelir zamanı. Bunu niye söylemişler? Abi iyi söylemişler de yani. Niye böyle bir şey oldu anlamadım ben ki. Oha, oha tam da iki. Ben bu düelloyu oynamayacağım. Şey oynayacağım. Kulüp kulüp ligi. Daha varmış. Nakaç oynayayım mı? Nakaç. Nakaç oynayalım. Ya da ben e, savaş topu oynayacağım ya. Savaş topunda ne iyi gider? Hızlı koşan birisi iyi gider aslında. Blue iyi gider mi ya? Dur dur. Byron abi Byron. Bakayım savunma. Çok hızlıymış. Ben bunu alacağım. Seçtim mi? Hadi girelim. Arkadaşlar diğer videomda büyük ihtimalle bu arada Minecraft çekebilirim. Onu size söyleyeyim mi? Abi ölebilir misin? Daryl oynayacağım ben ya ya da. Daryl harbi Daryl iyiymiş. Şimdi anladım da. Yes. Şey var ya o o çok iyi bir şey. Çok iyi bir şey. O çok çok ama çok bay bay. Lan kim kendi kalesine mi attı? Allah! Yam yam mirajda koptu gençler.
Evet, tekrar oynama. Colt kabul eder inşallah. Colt hala giriş ekranında. Şurada gözüküyor bak. Neyse o da girdi herhalde. Evet. El Primo. Ben nereye attım? Ben oraya atmayacaktım. Oğlum. Pekala. Artık seni öldürme zamanı geldi be. Aldım topu. Ölümüne dalıyorum abi. Hadi bakayım. Tupa tupa dur. Dur dur dur. Ben ortada sandım kendimi. Abi sopasıyla vurdu. Öldüm. Arkadaşlar ben de Bibi Pepe. <laughs> Pepe. Bibi yok aslında ama olmasını istemiyorum. Güzel bir oyuncu. Kale kale kaleci kaleci neredesin Musle? Muslera neredesin abi? Bence kaleci olması, ben kaleci olacağım ya. Ben kaleci olacağım. Reis baba. <laughs> Abi böyle baba ne bileyim reis kanka bro falan onları sevmiyorum abi ben. Falan. Ben kaleciyim. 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 Arkadaşlar kalecilerin hocam foul. Hocam hocam foul. Penaltı. Hocam penaltı. Penaltıydı ama hocam ya. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmedik tabii ki yani daha. Yani oha onuncu sezon. onuncu sezon. onuncu sezon. Ben tablette oynadığımda en son altıncı sezon neydi? Neyse. Kodu gir. Of ya. Kod girmedim. Kod. Şimdi ben savaşçıları seçebiliyor muyum?
Ben seçebiliyormuşum bu arada. Arkadaşlar kusura bakmayın, telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Çalıyor.
Hı hı.
Şunu mu yapsak? Yok ya, bu oğlu ben çok sevmiyorum.
Alo.
El Primo. Böyle çok iyi bir destemiz ama Byron yanlış seçtim.
Kanka neredesin?
Byron olmayacaktı ya, Byron. Yani Byron olmasaydı keşke, yanlış seçmişim.
Yok işte öyle.
Byron bu arada çok hızlı değil bence ya.
Hı hı. Tamam.
Kim? Bu kızın bu bırak dur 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 özür dilerim.
Yok.
Sen sekiz bitten mi çalındın? Dur be dur be dur be.
Valla dört liraya aldık. Dört lira. Hı hı.
Oha, ikimizin de canı iki yüz on iki idi, gördünüz mü?
İyi, öyle video çekiyor sana da yapıyor.
Yani durun bir dur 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 seni öldüreceğim. Dur bir dur bir dur bir. Barley.
He? Yok. Hı.
Hadi bakalım El Primo. Hayır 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 sakın sakın. Neyse Lou'yla ben şimdi seni öldüreceğim.
Ancak olmasın. Sen mesela
Şimdi arkadaşlar
nasıl söz verdik öncesinde planı?
hadi bakayım.
O erkeklerin erkekleri istemiyorum. Sen sen erkekleri çıkıyorsun. Konuşmasan da çıkaracaksın.
Arkadaşlar yani şimdi çok kolaydı bu ya, neyse.
Yoksa ben çıkarım onları.
Arkadaşlar diğer videoda görüşürüz. Bye bye. Neyse bari şundan çıkayım. Neyse arkadaşlar bay bay.
Tamam, ben ben zaten orada söylüyorum.